Hepinize arkadaşlar ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte LORDZ.İO'nun part 2'sindeyiz. Part
Önceki videodan hemen sonra çekiliyor bu.
Aynen öyle. 5-10 saniye daha olmadı. <laughs> He, 10 saniye olmuştur.
Olmuştur o kadar. Kanka ben bir maden daha kuracağım. Yetmiyor bana.
Tamam.
Ama şu var en yakın, buna kurulayım ben.
Aynen orada vardı bir tane.
Şöyle. Şöyle.
Ben de şunlar, o bayağı param birikmiş. Şöyle diamond yapayım.
Kanka.
Kanka madenim altın.
Kanka biri geldi, ben madeni falan sattım.
Madenim altın kanka benim de.
Kanka biri geldi.
Kim o? Nerede?
Çok büyük. Kanka gel, bu tarafı doğru geliyor olabilir, bakayım. Kanka yok, bu değil, bu değil. Daha büyük.
Gel lan buraya.
Ay geliyor kanka, geliyor vallahi, geliyor geliyor geliyor.
Kanka hazır mısın?
<laughs> Çatışmaya.
<laughs> Oha bu ne oğlum? Kaç kaç kaç, her şeyi sat. Sat her şeyi sat. Sat sat sat.
<laughs> Kanka o bu birinci herhalde lan.
Kanka satayım mı?
Kanka ben madeni satarım, başka hiçbir şey satmam.
Kanka ben her şeyi satacağım.
Ben madeni sattım.
Ben para istiyorum.
Kanka. Yok kanka. Gelmiyor mu? Kanka geliyor geliyor, vallahi geliyor.
Katniss. Sat sat sat.
Kanka yapma. Benim mekanın etrafına bir şeyler koyuyor kanka. Geldi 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 geldi. Sat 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 sat. Satabiliyor sat sat, satabiliyor sat sat. Kanka manyak geldi ya. Bizim base'i de yok etti. Kanka oyun kasmaya başladı. <laughs>
Kanka her şeyi satıyorum.
Ben de.
<laughs> Dur dur. Oha oğlum bayağı param oldu lan benim.
Benim kanka 14 binim var şu anda.
Benim 20.000 falan kanka.
Kanka yapma. Ya kanka geldi bizim mekanı yok etti.
<laughs> Dur sattım ben kaçıyorum, bay bay. Ben kaçıyorum, 22.919 param var.
Kanka ben de kaçıyorum. <laughs> Senin peşinden geliyorum hatta şu an.
<laughs> 23.129 tane. Oh oh bu ne bu ne bu ne? Oğlum birisi daha var. Kanka şuraya dalalım dur. Dur dalayım hemen.
Kanka dalmaya değmez ama gel hadi.
Şöyle madeni de öldüreyim. Lan dur!
<laughs> Benim ordum seninkinden daha güçlü. Kanka buraya gelebilir, hemen tüymemiz lazım.
Aynen öyle tüyelim.
Biri var kanka.
Nerede?
Game Zone.
Kanka yukarı gidelim yukarı.
Yapma yapma.
Yukarı gidelim. Yukarı gidelim koş. Aa bu ne? Bu ne? Aa gelme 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 gelme.
Kanka Game Zone.
Oğlum her yerde adam var lan. Lan lan lan. Aa öleceğim öleceğim öleceğim. Öleceğim ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Vallahi billahi ölüyorum.
Kanka ölme. O 20 bin gitmesin, ölme.
General Zode diye birisi kanka.
Kanka hani daha önceden bize dalmıştı ya.
Allahu Ekber. Öldüm. Öldüm vallahi öldüm.
Ölme kanka. 20 bin gitmesin, bir şeyler koy lan.
Kanka var ya adama fake attım. Adam beni kaybetti.
Aa, var ya 20.000 gitseydi.
Ah ah ah. Adam buraya geldi başkası bir tanesi.
Ölme ölme.
Başkası geldi oğlum dur dalayım mı?
Ah kanka bir sürü adam buldum.
Allah dalmayayım.
Ama yerim yok. Hay ben böyle işin. Hayır yapma. Lan bu ne ben?
Katniss.
Kanka iki kişi sıkıştırdı beni. Hadi görüşürüz. İkisi çatışsın bana ne? Aradan bir tüydüm var ya.
Aa kanka kanka öleceğim. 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 Aa!
Hayır. Kankam. Öl git bana ne? <laughs>
<laughs> Oğlum 22 bin liram vardı. Kanka sola gidiyoruz.
Kanka biz bu kadar. Ne?
Sola gidiyoruz. Dur bekle para.
Kanka biz bu kadar şey koyduk da madenimiz yok. Ne yapacağız?
Bekle ben onları satacağım geliyorum.
Kanka ben koydum ya. Alo nereye gidiyorsun?
Dur kanka. Ah ah bu ne?
Harbi malsın sen ya.
Neyse aşağıda doğdum. Of çok kötü ya.
Kanka ben de düşünüyorum yakında böyle video çekip koymayı.
Dur. Bekle geliyorum şimdi oraya.
Kanka sen söyledin mi bu kanalın nereden geldiğini?
Hangi kanal?
Hani ya bu kanal hani 2000 aboneye nereden geldiğini.
Ya zaten belli. Önceden takip ediyorlarsa onu bilmem. Aa, şimdi takip ediyorlarsa onu bilmem. Dayımın kanalıydı önceden. Ondan sonra bana verdi. Bu kadar. O yüzden 2020.
Bence kanka ne yap biliyor musun? He yani mesela haftada işte 3 video paylaş. Düzenli olarak paylaş ki daha yani belirli zamanlarda paylaşacağım belli olsun.
Beyin bedava.
Ne?
Beyin bedava.
<laughs>
Kanka yukarı gidelim diyorum. Sol üstte.
Kanka o zaman satalım. Dur dur ben biraz adam basayım. Yolda biriyle karşılaşırsak bizi dövmesin.
He doğru aynen ben de basayım.
Kanka yer yetmedi lan.
U basayım biraz.
Harbi yer yetmedi.
Katniss.
Ne diyorsun lan?
Katniss.
Bayağı bastım ben.
Kanka ben T'ye basıyorum biraz. Param yok.
Kanka T çok güçlü gösteriyor.
Çok güçlü kanka ya, nasıl bilmezsin. 10.000 tane T bas, bitti iş.
<laughs> Var ya 11 adama bir adam eder T. Sat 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 hadi gidiyoruz. Yola çıkıyoruz.
Kanka yukarıda birisi var bu arada, bayağı güçlü.
Yola.
Tamam mı? O yüzden şuradan sağ taraftan dolaşarak gidelim kanka.
Sıkıntı yok, biz de güçlüyüz.
Emin misin? Bayağı güçlü adam.
Kanka chat'e baktın mı?
Hayır, kimse yazmamış.
Sen öldükten sonra tabii kimse yazmamış. Kanka var ya bizden konuşuyorlar. Altta chatte bizden dedikodu yapıyorlar lan.
Ne diyorlar kanka?
Kocaman beyze var kosun dedi. Hiçbir şey kocaman dediği kesin bizim beyzdir.
Olabilir.
Büyük ihtimalle de öyle. Kanka ben hala ikinciyim. Nasıl oluyorsa yani.
Kanka bak. Kanka aşağıda adam var ha.
O kanka bir base gördüm. Full kale.
Kanka işte o base'i diyorum ben.
Kanka full kale yani bok. Harbi lan bu ne? Düz kale koymuş, başka hiçbir şey koymamış neredeyse.
Kanka dalayım mı?
<laughs> Dalma öleceksin, öleceksin. Lan dalma öleceksin.
Ölüyorum kanka. Ölüyorum.
<laughs> Senin ne kadar paran var bu arada?
Kanka. Oh, ah, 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 ah. Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Senin ne kadar paran var?
Kanka.
Hadi bak bunu sana bırakıyorum.
2327. Lan!
Hadi bakalım. Ben aldım, yanlışlıkla oldu pardon.
Kanka buraya gel, buraya, buraya kurulalım.
Normalde
Şuraya kurulalım.
tamam kanka, iki maden bulalım yan yana.
Allahu Ekber.
Kanka o base'i görmemiş miydin?
Hiç görmedim.
Orası şeyin base'i de. Oha 6. olmuş ya.
Oğlum bu ne ya? Burada da yok bir şey. Ne? Oha, yandaki adamı gördün mü?
Gel. Kanka çabuk diyelim. Fake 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 atalım gel.
Şu taraftan. Kanka buraya kurulalım mı?
Kanka bu arada benim
Buraya kurulalım mı?
kanka biri peşimizden geliyor lan. Kanka gel benim içime gir, benim içime gir.
Gireyim.
Yar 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 yar. Benim içime gir. Bombacılar seni takip ediyor. Bombacılar takip ediyor. Heh gitti tamam.
Kanka nereye kurulalım ya? Nereye kurulacağız?
Kanka bak burada bir maden var. Sen buraya kurul. Ben de. Ben de. Buraya kurulalım hadi.
Zor maden.
Çok ortalık ama. Kanka hiç birleştirmeyelim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Kanka.
Esselam. Adam geldi.
Kanka birleş.
Öldüm.
Kanka. Sana saldıran bana da geldi de bana bir şey yapamadı. Kanka hiç birleştirmekle uğraşmayalım. Çok şey gidiyor.
Oha bu ne lan? Oğlum burada bir tane adam var.
Ne?
Tamam mı?
Adam kanka.
Hı.
Şey, bir tane kale var. Tamam mı? Şey, böyle full ev. Bir tane kale, bir de maden.
Harbi mi diyorsun?
Evet kanka, sakın gelme.
Kanka ben geliyorum, bekle geliyorum ben.
Hayır, hayır, ben alacağım. Param yok. 84 TL'm var.
<laughs> Kanka hiç kusura bakma yani ben geliyorum. Baba pro geliyor lan. Hayır kanka yapma bak. Ben alacağım, yapma ben.
Ya hayır ya, param yok.
Hayır ben alacağım. Kanka altın kalemi. Hani nerede?
Hayır kanka, normal her şey sıfır. Hayır dalma sakın. Kaleye dal sadece. Ona hayır hayır hayır.
Kusura bakma kanka, benim de paraya ihtiyacım yok. Sana inat alıyorum. <laughs> Kanka gel içime gir, ölme, gel içime gir.
Param yok lan. Hiçbir şey koyamıyorum.
Niye?
Param yok.
Niye?
Öldüm.
Niye? <laughs> Niye?
<laughs> Öldüm.
Niye öldün?
Çünkü öldürdüler.
Kanka gel, ben büyük bir base kurdum, bayağı büyük. Base'e daldı bir, base'ime daldı biri diyor. O birinci olan. Dalsın, çok iyi yapmış.
Katniss. Kanka birisine ölsene.
Yürü git.
Eşyalarını alayım.
Yürü git.
Kanka iki tane barbar oldum. Kanka birisini ölsene, eşyalarını alayım. Dışarıda ölsene, eşyalarını alayım.
Yok ya. Kanka ben böyle sallama bayağı geniş olsun diye şey koyuyorum.
Ben nereye kurulacağım? Bakayım. Şurada bir yer var mı?
Kanka ben madenimi altın yaptım.
Ben maden arıyorum.
Kanka gel benim base'ime gel. Benim base'ime.
Madenim yok.
Kanka 2 dakikada dev gibi oldum var ya.
Kanka maden yok.
Ay senin ben tit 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 tit.
Vallahi buldum.
Kanka şey yapabilir miyiz? İkimizin de görüntüsü var.
Ne?
İkimizin de görüntüsü varken şey yapabilir miyiz?
Kanka siyah gözüküyor ya. Furkan'ın da olmadı zaten.
Kanka var ya şey bu videoya kaç like istiyorsun?
20.
Tamam kanka. Var ya bir kere senin kanalını bulmak için Ahmet Raşit yazdım, tamam mı?
Hı.
Sonra bir tane kanal çıktı. 4 abone 2 bir video mu ne öyle bir şey var, tamam mı? Baktım videosuna diyorum ki
Oh kanka ölüyorum.
Adamın madenini kırdım, adam geldi kanka direkt.
Kanka o da vlog. Kanka o da vlog dedi, tamam mı?
He.
Tamam o da vlog bir izleyeyim dedim. Sonra dedi ki bu çocuğun 4 abonesi var ve gidiyor diyor ki bu video 500 bin like gelsin. Ben dışarıda vlog çekerim diyor.
500 bin like'da vlog kanka.
<laughs> Dışarıda vlog. Ya 500 bin like'ı hangi mal atar? Videoyu 500 bin kişi izlememiş de 500 bin like mı atacak ya?
Yani 500 bin kişi izlese de zaten yarısı gelmez o.
Yani bu arada bir şey söyleyeceğim. Ya videoyu izleyenlerin hepsi like atmıyor. Niye?
Aynen öyle. Kanka benim
Ya video...
mesela videolarımı 10 kişi izliyor. 1 like, 2 like, 3 like.
Kanka işte herkes like atsın. Lütfen bakın şu çocuğun kanalını bir büyütün. Böyle bir sürü video gelecek. Yorum açıksa yazın hangi videoların gelmesini istiyorsunuz. Bakın yani ben onun kanalına şahsen abone değilim. <laughs>
<laughs>
Ama çok yakında şimdi birazdan abone olacağım.
Kanka adam basamıyorum, dur.
Kanka gel şöyle bir şey yapalım. Sana para vereyim mi? Para kastırayım mı?
Evet.
Tamam kanka sana bir altın madeni kuracağım. O madeni yok et diyeceğim.
Tamam, uzaklaşacaksın ama, tamam mı?
Tamam tamam. Şimdi bak sen ben bir maden bulayım. Adam bastın mı? T bas T. T iyi vuruyor. Kanka gel.
Aynen kanka.
Gel kanka. Bak altın madeni yaptım, tamam mı?
Dur geliyor. Tamam.
Başkasına kaptırma döverim bak. Çekil çekil.
Yok yok. Heh.
Seni atıyorum şimdi. Attım. Tamam. Şimdi kanka gel.
Dur sen gitsene. Sen git.
Tamam çekildim.
Gittin mi?
Gittim.
Bak doğru söyle.
Vallahi gittim.
Oradasın.
Hayır kanka uzaklaşıyorum işte.
Heh, uzaklaştı, tamam, öldüreyim.
Öldür. Bak başka para vermem ama. Bu kıyamı unutma. Çocuğa gittim. Kaç bin lira? 1800 küsür mü?
Aynen öyle bir şey geldi.
Ya 1800 beleşe verilir mi ya?
Verilir kanka.
Kanka bir kere ne oldu biliyor musun? Ben birincinin grubundaydım, tamam mı?
He.
20 bin lirası varmış ve bir çok iyi adamlara beyzi falan varmış, tamam mı?
He.
Sonra dedi ki paraya ihtiyacı olan var mı? Chatte yazdı. Ben de dedim ki tamam paraya ihtiyacım var dedi. Nasıl ver dedim. Aa bak altta yazmış bir 25 binim var diye.
Oha, adama baksana.
Kanka tamam ver dedim. Nasıl vereceğim dedim. Sen maden kur, ben gruptan çıkacağım. Sonra da grupa tekrar al dedim, tamam mı? Yaptı adam bana 3 tane altın madeni verdi.
Oha.
Adam biraz böyle enayi demeyeyim de iyi insanlar var biliyor musun yani? Seviyorum böyle.
İsterse yani verir tabii. Kanka bayağı 200 102 tane adamım var benim şu anda.
Benim 258.
Şurada benim madenim var.
260 oldu. Kanka sen maden kur, ben korurum.
Yükselteyim.
Kanka ben de şey yapacağım ha. Seninle beraber video çekeceğim. Sonra videoyu kendi kanalımda yayınlayacağım. Sonra diyeceğim ki eğer onu senin gözünden izlemek istiyorlarsa senin kanalına, benim gözümden izlemek istiyorlarsa benim kanalıma gelsinler.
<laughs>
Kanka bir şey var. Ben o AMK'ya dalacağım. Ne oldu?
Yok bir şey.
AMK deyince oldu değil mi?
<laughs>
<laughs>
Ulan o nasıl isim ya?
Ne?
Çok saçma isim kanka.
Söyleyeyim mi?
Dur dur. Oğlum 1000 tane maden vurdum. Oha.
Buldun mu?
Aynen öyle. 1000 tane.
Geliyor mu?
Oğlum bayağı madenim oldu lan. 3 tane fazladan var.
Kanka etrafına adam koymak, koruma koymadıktan sonra bir işe yaramaz madenler neredeyse yani.
Dur.
Kanka.
Heh.
<laughs> Aklıma çok komik bir şey geldi. Sen Ahmet Yusuf'un kanalına bakmıştın değil mi?
Evet.
<laughs> Çok komik videoları var ya.
Evet kanka izledim.
Kanka benim benzin neredeydi? Ha. Oha lan ben boss'un diğer tarafına geçmişim.
Oha.
Kanka boss çok fena vuruyor. Bir de o 1500'lük F'yle basılan kale gibi şey var ya.
Evet.
O da çok fena vuruyor. Lan yok bütün alt şeylerini benim mekana koymuşsun. Ben de yükselteceğim ve adam basacağım. Kanka ya da ben bir maden daha kuracağım. Hazır 7000'im varken.
Kanka benim bir sürü madenim var.
Hazır ben de şuraya. Kanka benim 7000 8000'im var ha.
Kanka az önceki şeyleri kestim.
Kanka ben bir altın madeni daha koydum. Şimdi etrafına şöyle 4 tane altın kale.
Kırp kırp kırp. Oha! Oha kanka senin oraya bir tane adam geldi var ya. K'den basmış kanka. Tamam mı? Bayağı askeri var.
Kanka K bence pek işe yaramıyor.
Senin için de hiçbir şey işe yaramıyor ha.
Kanka benim için barbar çok iyi. Okçu iyi. Sonra büyücü fena değil. O P var ya P.
Evet.
P de fena değil. Kanka bayağı bir 500'ün daha oldu mu 5 kale.
Şöyle.
Yani güzel.
Kanka benim de 3 tane madenim var.
Var ya bir şey diyeceğim bak izleyicilere sesleniyorum buradan. Bunun kanalına geldiğinizde üstüne bastığınızda sağ tarafa doğru üstte kanallar var. Kanallara bastığınızda abone olduğu kanallar gözüküyor.
Rekor!
Ne?
Rekor! Rekor!
<laughs> Aynen.
Dünyada yoktur kanka.
Çocuk bir sürü kanala abone. Bir kere aynı böyle konuşuyorduk. Sonra bir bakayım dedim. Baktım bütün abone olduğu kanalları saydım çocuğa. Ya bak en az 20.
Daha fazla.
<laughs> Yani. Kanka bu video bu arada bugün mü yükleyeceğim?
Olabilir. Yarın da olur. Part 2 yarın.
Kanka benim montaj... <laughs> Aynen kanka, bugün part 1'i yolla.
Yani bugün.
Bugün part 1'i yolla, yarın part 2'yi yollarsın.
Evet, siz şu an Part 2'yi izliyorsanız Part 2
Ya bunu duyuyorlarsa zaten part 2'yi izliyorlardır.
bugün. Part 2 2 gün sonra. Yani şu an şu an bugün yani.
Hala bir gün sonra, bir gün, bir gün.
Kanka ölüyorum.
Hayır ya. Öl. <laughs> Şaka yaptım. Kanka senin madene biri mi saldırdı?
Yok kanka. Tam 4 tane madenim var.
Kanka ya gel. Almayacağım. Sir AM'ye gelmek istiyor.
Al.
Almayacağım ha. Sinir oluyorum ben ona.
Emi.
Emin.
Kanka 3 tane altın madeni yap da bana versene.
Yuh. Kanka ben şu anda evlerimi...
Kanka param yok ki. Kanka 10.000 liram var. Param yok ki.
Kimin?
Benim.
10.000.
Aynen kanka, hiç param yok ya.
Var ya hiç paran yokmuş ha.
Kanka hiç yok.
Ya benim şu anda 25 binim var aslında.
Kanka bir tane ejderha bastım.
Ne yapayım? O 2500'e boşuna ejderha, 2500 boşuna ejderha verilir mi?
Kanka aslında 2500 liram kaldı.
<laughs> Oha. Harbi sen nasıl bir... Söyle bunu boş.
U basayım.
Kanka bu arada part video uzun olduysa part 3'ü de yapalım ya.
Bakayım. Part 3 yok. Kanka param bitti.
Hay seni.
Kanka 4 tane madenim var.
Harbi mi diyorum? Benim 2 tane var lan. Ama benim ikisi de altın kanka ona göre yani. Bana artist.
Kanka videonun sonuna gelelim.
Bir kere hatırlıyor musun kanka?
Video sonu.
Biz ilk oynadığımızda o büyük mekanı yaptığımızda biri ne?
Video sonu, video sonu, video bitti. Kanka video bitti. Video bitti. Video bitti.
Kanka part 3'ü de çekelim hadi.
Tamam. Part 3. Part 3 yarın.
Hayır kanka bak. Part 1 bugün.
Tamam işte part 2'den sonra yarın oluyor kanka. Beynini çalıştır.
Hayır part 1 bugün.
Tamam part 1. Sonra yarın part 2. Yarından sonra part 3. Yani part 2'yi izleyenler part 3'ü yarın izleyecek.
Aynen öyle.
Mükemmel zeka. Beyin bedava. Dün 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 dün.
Dur kanka girişi ben yapacağım. Girişi ben yapacağım.
Tamam dur bekle. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Çan işaretini tümü yapıp videoyu izleyin. İyi seyirler. Bay bay.